Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Aslan Burcu'nun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. İnşallah güzel şeyler çıkacak, ben eminim. Eylül ayı açılımı yapıyorum dostlarım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, çok güzel. Bakın şurada koskocaman bir balığınız. Ee, balığınızın ağzında da bir çengel var. Görebiliyorsanız şöyle göstereyim. Ee, nasibiniz kendi ayağıyla gelecek arkadaşlar. O kadar çok sıkıldınız, üzüldünüz. Bakın sıkıntılar kenara atılıyor ve ortada bir balık hatta sizi bırakmamak üzere geliyor. Kancayı size takıyor inşallah. Onu gösteriyor. Koskocaman bir köpek kafası, hayatınıza girecek yeni bir dost, sadık bir arkadaş. Çok güzel dostluklar kurabileceğiniz yeni bir insanı alacaksınız arkadaşlar hayatınıza. Onu gösteriyor. Bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Ee, karşı taraftaki kişiyle ağızdan istenmeyen sözlerin çıkması. Onu gösteriyor. Lütfen birazcık daha sakin olun. Hatta e, konuşulan konu iki kişiyle alakalı. Telefonda karşı tarafa e, acı sözler söyleyeceksiniz. Fakat iki kişiyle alakalı, farklı iki kişiyle alakalı bir konuşma olacak bu. Bir haber verme, belki bir sıkıntının e, kritiğini yapacaksınız. Onu gösteriyor. Kalabalık bir gelenleriniz var. Kalabalık bir topluluk hane içerisinde hayırlı kalabalıklar olsun inşallah. Hayatınızdan çıkarmak istediğiniz, belki mesafe koymak istediğiniz insanlar var arkadaşlar. Siz ne kadar mesafe koyarsanız koyun, tekrar size dönüşleri var. Dönüp dolaşıp size geliyorlar. Dönüp dolaşıp size geliyorlar. Rahatsız oluyorsunuz. Kişiden belki zarar görüyorsunuz. E, maddi manevi. Fakat e, bir şey yapamıyorsunuz. Dallanıp budaklanıp çoğalacaksınız arkadaşlar. E, çoktan beri beklediğiniz bir iş haberi varsa eğer, e, bu iş haberi gelecek. Terfi haberi varsa terfi gelecek. Onu gösteriyor. İşle alakalı bir e, gelişme var. Onu görüyorum. Çok hızlı bir şekilde koşar adımlarla bir yere yetişeceksiniz. Ya çağrılacaksınız, acele tarafından gitmek zorunda kalacaksınız. Koşar adımlarla bir yere gidiyorsunuz.
Çok sevineceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Bakın şurada elimi çekiyorum. Size de göstermek istiyorum. Bir yıldızın, bir de gösterebilsem arkadaşlar. Bir yıldızın olduğunu görüyorum. Şöyle gösteremedim ama ışıktan dolayı arkadaşlar. Yıldızınız parlayacak. Ani fikirler, ani fırsatlar, aniden gelen şanslar var. Onları iyi değerlendirin inşallah. Soru işareti çıkmış bir problem var hanede. Evliliğinizle alakalı olabilir. Bu problemin suçlusunu sadece karşı taraf olarak lütfen görmeyin. Siz de e, kendinizi eleştirin arkadaşlar. Masa başında önemli kararlar alacaksınız evliliğinizle alakalı. sekiz rakamı çıktı. Ayın sekizinde e, yaşanacak mutlu bir olay var Allah'ın izniyle. Onu gösteriyor. Ve birilerine e, el uzatmak gibi düşünün. Sıkıntısı var, onu bir çukurdan kurtarmak gibi. Birilerine yardım edeceksiniz arkadaşlar. Yardımlaşmak tabii ki çok güzel bir şey. İnşallah birilerine destek olalım, yardım edelim. Devlet kapısında olacak işler var. İmzalar, kağıtlar, miras, belki tazminat, belki belki nafaka. Böyle beklenen bir olay var. Bunun bununla alakalı bir gelişme yaşayacaksınız. Onu gösteriyor. Şöyle tabağınıza da bakmak istiyorum sevgili aslanlar. Bakın şöyle. Arkadaşlar özel bakım yapıyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan. Lütfen mesaj atarak randevu alın. Beni aramayın çünkü telefonum meşgul çalacaktır. <coughs> Pardon. E, meşgul çalacaktır zaten. E, mesajlarınıza dönüş yapıyorum. Randevu oluşturuyoruz. Sesli görüşme yapıyoruz. O şekilde bir e, bakım yapıyorum. Dışarıdan alınacak e, bir desteği gösteriyor arkadaşlar. Bakın dışarıdan iri yarı uzun boylu bir insanın haneye elini uzatması, arkanızı güçlendirmek, böyle düşünebilirsiniz. E, bir destek gelecek, bir yükün toplanması, ani bir kararla bir yerden bir yere taşınma, planlı programlı değil ama birdenbire aniden verilen bir karar olabilir bu. Onu gösteriyor. Çam ağacı çıkmış, bir muradınız var, muradınız gerçekleşecek inşallah. Ee, bazı kararlar alacaksınız kendi hayatınızla alakalı. Ee, çok önemli kararlar alacaksınız. Bir karar aşaması e, gösteriyor fincanınız, tabağınız.
Önünüzde daha tırmanacağınız, daha gideceğiniz birazcık daha mesafe var. Bakın şöyle sırayla tırmanıyorsunuz. Belki nişanlınız var, problemler var önünüzde evliliğe doğru, onunla ilgili. Evlisiniz, belki evliliğinizle alakalı problemler var. Onları çözmek için bir mücadele, bir tırmanma olarak gösteriyor. Bir sıkıntı var galiba. Onun çözümü için birazcık daha mücadele etmeniz gerekiyor. Üçüncü kişilerin ya da dördüncü kişilerin hane içerisinde yaptırım güçleri fazla. Arkadaşlar siz aslan burcusunuz, zekisiniz. Kendi sorunlarınızı kendiniz çözebilirsiniz. Başkasına gerek yok. E, fakat çok etki altında kalıyorsunuz. Herkesin özel hayatı. Evet, ağlıyorsunuz. Sevinç gözyaşı olsun inşallah. Uzunca bir yola gideceksiniz. Belki gittiğiniz yolda sevdik, sevdiklerinizle vedalaşırken ağlayacaksınız. Belki çocuğunuzu bir yola uğurlayacaksınız. Ee, onu gösteriyor. Ve şurada arkadaşlar eğilmişsiniz. Şöyle gösterebilir miyim acaba? Şöyle. Evet. Eğilmişsiniz, bir kişinin kafasından öpüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, nasıl diyeyim, e, cümleyi kuramadım. Bir insanı takdir ediyorsunuz. Yaptıklarını onaylıyorsunuz. Bir destek oluyorsunuz. Çok güzel. Aile içerisinde inşallah takdir edeceğiniz, onure edeceğiniz insanlar olsun. Allah hep güzellikler yaşatsın arkadaşlar. Ve birini gerçekten e, ya kişinin sevinciyle yaşadığı olaylar için tebrik edecek, öpeceksiniz. Yaptığı olaylarla, yaşattıklarıyla size onure edeceksiniz. Onu da mutluluğunuzu belirteceksiniz karşı tarafa. Onu gösteriyor. İki elinizde birden ip atıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir iş değil, iki iş yapabilirsiniz. Onu gösteriyor. Hangisi tutarsa, hangisi güzel olursa, hangisi beni kurtuluşa götürürse, bu sıkıntılardan kurtarırsa diye bir iş değil, iki iş var kafanızda. İnşallah iki işte de muvaffak olacaksınız. Göz aydınları yaşıyorsunuz. Arkadaşlar sizler için bir de tarot açılımı yapmak istiyorum. Sevgili aslanlar, bakalım Eylül ayında öngörülerimi söyleyeceğim tabii ki. Her şey Allah'tan dostlarım. Şöyle bir bakalım neler yaşayacak sevgili aslanlar. Evet.
Arkadaşlar, içinize attığınız, yaşadığınız e, acılar, sırlar var. Üstünü kapatmışsınız. Fakat ayaklarınızın altı çakıl taşı dolu. Zamanla, belki yaş ilerledikçe, belki zaman aşımına uğradıkça, düşündükçe geçmişi canınız acıyor. Onu gösteriyor. Çocuklarınızı tepenizde gezdiriyorsunuz. Bakın çok değer veriyorsunuz. Ee, İnşallah gösterdiğiniz değeri saygı, sevgi olarak görüyorsunuzdur. Onu gösteriyor bize arkadaşlar. Bakın tepenizde çocuklar var. Temiz bir suya bakıyorsunuz, denize. Sıkıntıların geçeceğini gösteriyor arkadaşlar. Mutlaka sıkıntıların defi, sıkıntılardan kurtuluş var. Üç kişi tarafından suçlanma, sen yaptın, senin yüzünden oldu gibi sözler, hakaretler, ağır sözler, ithamlar bulunabilir size karşı. Siz de buz gibi soğuk enerjiyle bakın yatıyorsunuz. Yani belki bıktınız, umursamıyorsunuz ya da yapı olarak umursayan bir tip değilsiniz. Onu gösteriyor bize. İnşallah bu dardan, bu sıkıntıdan, bu soğuk enerjiden kurtulursunuz. Evet arkadaşlar, bir ikamet değişimi yapacaksınız. Siyahtan beyaza geçecek bir hayatınız olacak. Belki mahalle, belki semt, belki şehir, belki ülke değişimi olacak. Bir araba değişimi yapabilirsiniz ve eviniz olacak. Eğer bir ev yoksa ev alınacak. Ev varsa satılıp kalitenin yükseltilmesi, başka bir evin alımı. Yani kesinlikle bir değişim olacak. Siz ya da çocuklarınız devlet dairesinde çalışacak. Onu gösteriyor. Bakın apoletler üzerinde iki tane ayın olması, e, belki bir sınava giren çocuğunuz var. Bunun bir başarısı, bir kurumda çalışacağı onu gösteriyor. Harika çıktı gerçekten sevgili aslanlar. Eylül ayı içerisinde çok farklı sürprizler arka arkaya gelecek sizin için. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, sizden gizlenen bazı sırların ortaya çıkması, böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Belki saklandı, gizlendi, duymasın, üzülmesin ya da e, onun duymasına gerek yok diyen, e, denilen durumların ortaya çıkacağı ve diyor ki kartınız, e, kaderde bir değişme. Yıllardır aynı kaderi yaşıyorsunuz. İki ileri bir geri gibi.
Son noktayı koyamama gibi durumlar var. Ve diyor ki kartınız müjde veriyor. Artık kaderin değişmesi, hareketli bir yaşama e, geçme ve bundan sonra arkasından da bakın şurada kabak patlamış, yere değmiş ve patlamış, içinden sürprizler, sürprizler, sürpriz yumurta gibi düşünün. Sürprizler yaşayacaksınız. Ayaklarınızın önüne serilecek ve arkadaşlarınızla bir kutlama ya da aile içinde bir kutlama, e, bunun sevincini paylaşma gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Sevineceğiniz bir olay yaşayacaksınız arkadaşlar. Lütfen e, güzellikler yaşayın inşallah ve videomun altında paylaşın bizimle. Mutlaka okuyorum paylaşımlarınızı, mesajlarınızı vakit buldukça cevaplamaya da çalışıyorum. Özel bakımlardan pek e, vakit bulamıyorum, zorlanıyorum çekimler için. Biraz gecikiyor videolarım. Lütfen bana kızmayın. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama mesaj alarak randevu alabilirsiniz dostlarım. Ve şöyle diyor ki üç kişi tarafından şamaroğlanı gibi ortada kalma, suçlanma. Bakın biraz önce de çıktı. Birilerine güvenmek, birilerine yaslanmak, birilerine tutunmak istiyorsunuz. Ee, üç kere büyük bir çöküş yaşamışsınız hayatınızda. Böyle bir sıkıntı atlatmışsınız. Belki hayal kurdunuz, uzaklara bakıyorsunuz. Fakat sonucun fiyasko olması ve kızgınlıklar. Bakın kırmızı elbiseniz var ama üzerinde yeşil bir pelerin var. Bu ne demek? Merak etmeyin, muradınıza ereceksiniz. Allah büyüktür. Hızlı gelişecek olaylar var dostlarım. Hayatınızda belki şaşıracaksınız. Allah Allah, ben bu kadar hızlı da düşünmemiştim. Yani dua etmiştim, evrene göndermiştim. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim diyeceksiniz ve şaşıracaksınız. İnşallah çok hızlı gelişen olaylar. Örneğin yıllardır beklediğiniz bir mahkeme sonucu birdenbire gelebilir. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Parayla ilgili konularda birilerine karşı bakın şöyle kalbiniz çok kırık. Yani parada da cimri, sevgide de cimri insanlarla. Ya birliktesiniz ya öncesinde birlikte oldunuz. Size faydası olmayan insanlarmış bunlar. Paraları çok kıymetli insanlar. Sizin de e, belki bir ortaklık yaptınız. Ortaklıkta sıkıntı yaşadınız. Belki evliliğiniz var. Evliliğinizde yara aldınız. Belki üçüncü bir kişi girdi araya. Bir aldatılma, kandırılma.
Bunu gösteriyor. Arkadaşlar, e, hayatınıza inşallah doğru insanlar girsin. Çok insan girmesi önemli değil. Önemli olan iyi insanlar, doğru insanları Allah karşımıza çıkarsın. Sizin için diyor ki güçlü bir karakter. Beton gibi, bakın beton sütunlar var. İnançlı, maneviyatına düşkün, kültürüne düşkün, iyi bir baba, iyi bir anne olduğunuzu gösteriyor. E, otoriteyi sağlayabiliyorsunuz. Onu gösteriyor. Otoriter bir yapınız var. E, dediklerinizin, söylemlerinizin yapılmasını, e, kabul görmesini istiyorsunuz. Böyle bir tarafınız var. Yaptırım gücünüz artacak arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ve mutluluk ve huzur istiyorsunuz. Tabii ki para her zaman önemlidir hayatımızda. Fakat ısrarla mutluluk, huzur, aile birliği, aile düzeni, belki eşinizden ayrısınız çoktan beri, bir problem yaşanıyor. Yan yana gelip tekrar konuyu masaya yatırmak, belki yan yana gelmek ya da eşinizden ayrı birisiniz, ee, tekrar baştan bir yuva kurmak, renkli ve hareketli bir yaşama geçecek diye kartınız müjdeliyor. Ee, bu on ay içerisinde diyor kartınız, aile ile ilgili bir mutluluk, bir gelişim, bir nikah, bir evlilik bize onu müjdeliyor. Yalnız aslanlar için söyleyelim. Evli olan aslanlar da lütfen yuvalarına sahip olsun. Rabbim kimsenin yuvasını yıkmasın. Evet, şöyle bir evet. Hedefte paralar var, hayaller var. Bir anda aniden bir evliliğin bitişi, bir ilişkinin bitişi, belki bir nişanın bitişi, belki iş yerinizden aniden bir kararla çıkışınız. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve parayla ilgili diyor sorunlar. Bakın, bu ayrılığın altyapısında maddi konular var. Yan yana gelmesi bize onu gösteriyor. Yani maddi konularda bir sıkıntı. O yüzden e, belki aile içinde ya da iş yerinizde e, sorunun büyümesi daha çok hızlanıyor. Tabii ki maddi sıkıntılar, biliyorsunuz pandemiden dolayı herkes bir sıkıntıda. Kararlar alacak, e, çizgileri daha net olacak diyor sizin için. E, şimdi beni izleyen aslan bayanı da olabilir, aslan erkeği de, tarotta zaten cinsiyet yoktur. E, her ikiniz için de geçerli dostlarım. Ayaklarınız yere sağlam basacak, koltuğunuzu sağlamlaştıracaksınız. Koltuk derken işinizi demek istiyorum. Belki işinizde bir tık yukarı yükselme, onu gösteriyor.
Birilerinden güç alacağınız, eli kolu uzun sözü geçen e, bir kişiden destek alacağınızı gösteriyor. Ve kökten bir yıkım yaşayabilirsiniz. Yıkım derken lütfen e, korkmayın. Bu yıkımın olması gerekiyor. Onu gösteriyor. Yani kabuğun kırılması lazım. Kabuk kırılırken de belki birileri kırılacak, üzülecek, yıpranacak. Fakat bunu yapmanız lazım arkadaşlar. Demir bir kıyafet giymişsiniz. Sanki kendinizi bir koruma altına almak gibi düşünün. Böyle bir durum e, yaşıyorsunuz. Böyle bir ruh haliniz var. Eğer e, beni izleyen bir aslan bayanıysa diyor ki ilişkide karşı tarafı, e, erkeği çok e, eleştirdi, yüzüne söyledi, sıkıntılar var olduğunu, ayağını denk almasını, yuvamız yıkılacak ya da ilişkimiz bitecek, dikkatli ol, hatalar yapıyorsun diye uyardığı, fakat erkeğin kesinlikle tınlamadığı ve yorum bile yapmadığını gösteriyor arkadaşlar. Önemli olan sizin güçlü olmanız. Kendi kıymetinizi kendiniz bileceksiniz arkadaşlar. Aslan burcu zaten güçlü bir karakter. Ayaklarında, ayakları üzerinde durmasını çok iyi bilir dostlarım. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok memnun olurum. Ben de emeklerimin karşılığını almış olurum arkadaşlar. Lütfen yorum yapın. Mutlaka okuyorum mesajlarınızı. Cevap yazıyorum. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yapıyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama mesaj atarak randevu saati oluşturabiliriz. Randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.